Arkadaşlar, Penguş'un Gizemi adlı videomuzda Penguş'un gizemini gösterdik. Şimdi de Penguş'un hayatını anlatmaya çalışacağım. Penguş eskiden bir kızın oyuncağıydı. O kız ona çok kötü davranıyordu. İkide bir onu yerlere fırlatıyordu, tavana çarpıyordu. Onu duvarlara atıp tutmaya çalışıyordu. Kardeşi onu yırtıyordu, kendisi de yırtıyordu. Penguş en son dayanamadı ve bir anda ortadan kayboldu. Ve oyuncakçılar da kendinin kopyasını çıkarmaya başladı. Ondan sonra bu penguşlar çok ünlü oldu. Çünkü çok güzel renkleri vardı. Ama penguşu alanlar bir bir ortadan kayboluyordu. Tam 24 saat içinde. 24 saat içinde penguştan kurtulabilirseniz hayattaydınız. Ama kurtulamazsanız ölüyordunuz. Ne yazık ki ölen kişi sayısı çok fazla. Ama biz Penguş'un gizemini çözdük ve Penguş'un Gizemi adlı videoyu artık herkese gönderdik ve Penguş Türkiye'den satışta kaldırıldı. Tüm dünyada satış kaldırıldı ve Penguş'un kendisi bulunup çöpe atıldı. Ve Penguş'un gizemi böyle sona erdi.